Ya şöyle, e, bu burada aslında doğru bir noktaya değindin.
Genel olarak mesela.
Şimdi temaya bakarken e, şimdi biraz orada aslında makro tarafı takip etmek lazım. Hangi sektörün hangi döngünün içerisindeyiz?
Hı.
Örnek veriyorum. Yani e, dünyada mesela çok yüksek bir büyüme beklemiyorsan, işte mesela iki bin yirmi beş yılına baktığında, değil mi, Avrupa tarafında böyle işte P M I rakamlarına bakıyorum. Mesela bak geçen Almanya'dan iki bin yirmi beş yılı büyüme e, tahminleri geldi sanayi odasında ama daralma bekliyoruz diyor.
Tabii.
Dolayısıyla nedir? Dünyada çok büyük bir büyüme beklemiyorsam o zaman biraz baz metallere e, karşı temkinli olurum. Yani biraz da dünyayı da, yani evet fon seçerken de dünyayı da biraz okumanız lazım.
Evet. Evet.
E, nedir? Çok fazla büyüme hisselerine o zaman girmem. Doğru mu? Ama bununla birlikte e, ciddi bir jeopolitik riskin içerisinden geçiyoruz. Her ne kadar Trump ben göreve gelirim, işte bir gecede Rusya-Ukrayna savaşını bitiririm diyor.
Bitiririm.
Nasıl bitirirsin diye soruyor. İki tarafla da konuşacağım diyor. E, konuşmayla bitecekse şimdiye kadar biterdi o zaman.
Bitirtmezler.
Ha, e, jeopolitik riskler devam ediyor diyorsun. O zaman bakıyorsun portföyüne full riskli varlıklarla doldurmuşsun. Ama jeopolitik risk, risk, riskli varlıkları sevmez ki, aynı zamanda güvenli liman da ister. Dolayısıyla böyle tema seçerken biraz dünyayı da okumak, neredeyiz diye bakmak lazım.
Evet.
Ee, bununla ilgili zaten artık sınırsız kaynak var.
Evet. Şimdi bu tip programları seyredeceksiniz. İşte veya işte dediğim gibi burada e, danışmanlık alacaksınız. Yani şuna bakmanız lazım. Faizler düşecekse bu sektörler öne çıkacak diyorsanız o sektöre uygun tema, temayla mesela
Ya faiz düşecekse ben içeride mesela sanayi tarafında e, ağırlığımı arttırırım. Örnek veriyorum.
veya konut veya otomotive, evet gayrimenkul.
Yani gayrimenkul, çimento mesela, anlatabiliyor muyum?
Heh, bravo işte bak anladım, hani aynı şeyi konuşuyoruz.
Evet.
Çünkü diyorsun ki burada tam tersi olacaksa da ondan çıkıp başka sektöre, ya Allah korusun savaş mesela göreceksen e, savaşa savunma sanayi veya ne bileyim işte büyük bir pandemi görüyorsan sağlık sektörü, mesela pandemide biz şey yaptık o zaman e, sağlık sektörüne ağırlık verdik.
Hı hı. Savunma sanayi.
Çünkü onların artacağını düşündük. Yani dolayısıyla orada bakacaksınız ne olacaksa hisseyi kendiniz almayacaksınız ama o sektörlerin içinde olmak mantıklı. Onu da insanlar tam anlamıyor. Yani işte dediğim gibi mesela e, Nasdaq tepedeyken Nasdaq alıyor. Sonra o düşünce kızıyor veya işte aynı şekilde Türkiye borsası alıyor, düşünce kızıyor. Yani dolayısıyla biraz daha böyle nerede ne olacağını iyi kötü tahmin edebilmek lazım. Tahmin etmiyorsanız bile tahmin edenlerin yorumunu dinleyin veya en kötü sepet yapın. Sepet de yapmıyorsanız Go bir, Go iki, Go üç, Go dört gibi sizin adınıza yönetilen bir şeyin içine gireceksiniz. Onlar zaten diyor ki riskli durumlar, biraz daha bunu yapayım, biraz daha bunu yapayım diyorlar. Bu kadar basit aslında yani.
Ya da eğer çok ben okuyamıyorum diyorsan biraz tematik fon ağırlığını düşürür. Mesela hisse yoğun fonda devam edersin. E, hisse yoğun fonlarda da yani sen örnek veriyorum yatırımcı olarak şu an Borsa İstanbul'da ciddi bir düşüş var ve çok güzel bir örnek verdin. Aslında karşıt yatırımcısın. Karşıt yatırımcı dediğim şey ben böyleyimdir çünkü.
Düşeni toplamayı severim.
Ben de öyle.
E, yükselenden yavaş yavaş kar alıp e, düşeni hatta şey e, hiç de sıkılmam.
Evet. Hı hı.
İşte üç ay beş ay.
Ben de.
E, şimdi o yüzden dalga geçiyorlar benimle. Bir buçuk yıl e, bu kripto paralarda bile ayı döngüsü yaşandığında inşallah dedim bir altı ay bir sene daha devam eder dedim.
Hı hı. Ha işte bak abi abi işte bu.
<laughs>
Yine elini sıkıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın borsacıların kafası böyle. Ben bazen diyorum
Ben Solana toplamıştım, herkes biliyor. yirmi otuz dolara, evet.
dalga geçiyorlar. Ben de işte Bitcoin mesela on yedi binken yazdım.
<laughs>
İnşallah bir altı ay daha yatar. Çünkü arkadaşlar biz de Perihan'da, siz de bizi seyredenler.
O zaman da borsa rally yapıyordu. Oradan kar çıkıp çıkıp topladım mesela.
Arkadaşlar biz, biz de, burada bizi seyredenlerin çoğu da, Perihan Hanım da, ben de biz böyle çok milyonları olan insanlar değil. Bizim işimiz ne? Küçük paraları çoğaltmak. Aslında küçük para için bunlar nimet. Yani bugün endeks sekiz bin yedi yüzde sekiz bin beş yüz, yedi bin beş yüz, sekiz bin dokuz yüz arasında böyle bir buçuk yıl yatarsa sizin gibi küçük yatırımcı için, bizim gibi küçük yatırımcı nimet. Niye nimet? beş bin lira bu ay daha alırım. Bir dahaki ay bir beş bin daha alırım. Bir dahaki her ay toplama şansım var. Düşünsene Türkiye'nin en büyük ve bunlar bir gün fırladığında acayip paran oluyor. Şimdi mesela ben bazen şey yolluyorum, onu anlamıyorlar. Burada onu bir daha anlatayım. Mesela ben de bireysel emeklilik fonlarının bazen şeylerini paylaşıyorum. Yani yüz doksan bin lira yatırmış, adamın dört milyon olmuş. Olur mu öyle şey diyor.
Olur mu? Evet, sana çok karşı çıkıyorlar.
Bir, evet karşı biz yıllardan ve bazen şey yapıyorum onu screenshot yapıyorum, şey yapıyorum. Kamerayla çekiyorum ki yani gerçek olduğundan. Arkadaşlar niye oluyor? Çünkü onlar böyle endeks giderken almıyorlar.
Hı.
Çünkü endeks giderken alırsan para kazanamazsın. Adam aynı Perihan gibi, benim gibi böyle aylarda bir de fon olduğu için bireysel emekli bakmıyor bile, bilmiyor. Maaşından çekmişler. Endeks durmuş almış, durmuş almış, durmuş almış. Bir yıl, iki yıl boyunca durmuş alırsanız iki yıl sonra bir patladığında inanılmaz paralar kazanıyorsunuz. Rakamla şöyle söyleyeyim. Bugün sizin on bin liranız borsa üçe katlarsa sadece yirmi bin lira kazanırsınız. Ama on bin liranız iki yıl boyunca yatay gidip de on bin liradan yirmi dört tane alırsanız her ay yirmi dört, iki yüz yirmi dört ayda iki yüz kırk bin liranız yedi yüz elli olur.
Hı hı.
Dolayısıyla küçük, büyük yatırımcı için bak iyi değil şu anda. Çünkü büyük yatırımcı elli milyonu varsa yirmi milyon düştü bunalımdadır. Ama küçük yatırımcı için veli nimet bunlar. Siz küçük küçük ya dinleyin. Uzun vade için ama iki üç yıl vadede çocuklarınız için toplayın. Tek dediği böyle sepet halinde. Ondan sonra endeks yarın on beş onda diyeceksiniz ki aa inanamıyorum ya. Nasıl oldu? Çünkü küçük küçük topladığında lotunu arttırmış oluyorsun. Aynı ben de Perihan gibiyim yani inşallah demeyeyim de herkes kızacak ama biz böyle bir altı ay bir yıl daha benim böyle birkaç gelecek param var. Biraz daha şey olsa da diyorum biraz daha alasak.
altı ay bir yıla bak şimdi diyecekler ki ay atarız kendimizi diyebilirler. Ee, bu arada e, bak güzel. Biz şimdi e, işte Borsa İstanbul niye yükselemiyor? Tamam, enflasyon verisini aldık. Yüksek geldi. Bu şu demek, e, faiz indiremeyeceğiz kısa vadede demek yani teknik anlamda.
Evet. Öyle gözüküyor.
İndiremeyeceğimiz için de artık şirketler zorlanmaya başladı ve evet, ve Borsa İstanbul kalkamıyor. Şimdi izleyenlerden e, bir arkadaşımıza demiş ki e, faiz düşmez Borsa İstanbul ama bu faiz bir gün düşecek. Zaten aslında konuşmaya çalıştığımız şey bu. Dönüp dolaşıp aslında insanlar yine kısa vadeye dönüyor, farkında mısın?
Arkadaşlar he, kısa vadeli yarın sabah düşmeyecek diye o zaman yarın sabah ne yapacağız? Bunalıma mı? Hayır arkadaşlar. Değiştiremeyeceğimiz şeylerle savaşmayı öğren- öğrenmemiz lazım. Bir gün düşmeyecek, bir gün de düşecek diyoruz biz Perihan'la beraber.
Hı hı.
Düştüğünde sen nerede olacaksın?
Hı hı.
Düştüğünde kaç lot Türk Hava Yolları'nın, kaç lot Tüpraş'ın olacak, kaç lot Aselsan'ın olacak, kaç lot ne bileyim çimento şirketleri, ismini vermeyeyim şimdi, e, şeye girmesin, suça girmesin. Kaç lot çimento şirketin olacak senin? Ya bu ay bak ben söylüyorum, Mert Başaran olarak diyorum, bu ay ben bir tane alabilirim X şirketten. Ama altı ay daha böyle kalırsa altı tane daha alabilirim. Senin de öyle düşünmen lazım abi. Benim zaten param sınırlı kardeşim. altı ay daha dursun toplayayım demek lazım. Yani bizde hemen yarın sabah olsun var. Zaten sorun oradan kaynaklanıyor.
Tez canlı bir milletiz değil mi?
İşte Akdeniz ırkı. Bir de bu şeyden işte hisse senedi takibine bak. Fonda yine bu kadar tez canlı olamıyorlar. Fonda bir al sat yok ama o şeyde tez canlı böyle alıyor, satıyor. Ya eskiden şey vardı Perihan, sen yetiştin mi o dönemlere? Ben biraz sana göre yaşlıyım. Ee, bizim zamanımızda e, şey vardı.
Estağfurullah.
Hard copy halinde borsada hisse senetleri verilirdi. Sen yetişememişsindir, gençsin sen daha.
Biliyorum. Hı hı. Ama şey biliyorum. Hı hı.
Evet, ben alırdım onları evde. Bir tane resim defterim vardı. Resim defterimin içine koyardım. Niye? Çünkü insanım. Elimde olmazsa ben de bozabiliyorum. Ama onu alıyordum. Bir tane hatta böyle çok spekülatifti o zamanlar. Şimdi daha iyidir mutlaka. Bir şirket vardı. İsmini vermeyeyim. X şirket. Abi bir aldım böyle şansıma yani. Allah'ın lütfu böyle üç liradan aldım. otuz kırk liralara gitti. Ama elimde olsa satardım. Yukarıda ya. Kıyamıyorsun satmaya. Yani işte biraz daha böyle al sattan uzak duracak, uzun vade tutacak pozisyona gelmek lazım.